Cinnah öyle değil. Neyini anlamıyorsun? Önce keçiyi sağıyorsun, sonra oradan aldığın sütle ne yapıyordun?
Gözlemci teyzeden gözleme alıyorum.
Tüh, sizin lore plengizin Allah belasını versin.
Teyze sus, role gir. Sonra gözlemeci teyzeden patatesli gözleme istiyorsun. O da patatesli gözleme kalmadı, peynirli vereyim mi diyor.
Sonra?
Sonra elinde gözleme Street Fighter oynamaya gidiyorsun. Oyunu Dhalsim'la bitirmek istiyorsun ama o sırada jeton bitiyor. Sonra gelip benden jeton alıyorsun. Şimdi tak maskemi de başlayalım. Neydi benim adım?
Metin Özdemir.
Güzel. Artık role playing başlasın. Evet amirim, bu gizli bölmede doğrudan sıcak satış yapıyor bu iki muhabbet tellallalı.
Ne bölmesiymiş burası böyle? Açın bakayım şurayı.
Açarız vallahi amirim, bizim açmaktan yana bir sıkıntımız yok yani. Yalnız şu papazı koyayım. Amirim bak, Silikon Vadisi bir, Kanlıca iki. Baştan söyleyeyim bak, çok etkileneceksiniz yani. Buyurun. Bu ne lan?
Allah belanızı versin vicdansızlar. Açla fişne yapacağım diye unuttunuz beni buralarda. yirmi gündür gözlemeyle besleniyor.
Teyzeciğim patatesli kaldı mı?
Tüh, boyunuz posunuz devrilsin inşallah.
Amirim e, yanlış anlaşılma olmasın. Bir yanlış anlaşılma var. Biz dünyaya barış ve mutluluk getirmek için borla çalışan motor yapan mucitleriz. E, burası bizim gizli bölmemiz. Divri'den daha yeni geldik yani.
Tutuklayın.
E, bir yanlış... Amirim vallahi bir yanlışlık var. Sezai söylesene oğlum. Bunlar mucit desene oğlum. Sezai sen kimsin ya?
Yürü, yürü.
Ya sen kimsin? Ne oluyor lan burada? Amirim!